Agresyon nedeniyle bize gelen kedilerde en fazla sahiplerine yönelik olan agresyonlardan şikayet edilir. Yani kendi aralarındaki agresyonlar bir dereceye kadar tahammül edilebilir. Ancak sahiplerine olan ciddi saldırganlıklar çok sık da duyduğumuz saldırganlıklardır. Bunların birkaç sebebi var. Bir tanesi avcılık ve oyun agresyonu. Kedi biliyorsunuz çok iyi bir avcıdır ve avlanmak onun ihtiyacıdır. Hayvan sahibi kediye bu gözle bakması lazım. Yani bu ihtiyacın yerine getirilmesi için ona oyuncaklar sunması lazım. Eğer ki bu ihtiyaç tatmin olmazsa kedi hayvan sahibinin en ufak hareketine dayanamaz ve atlar, pusu kurar, saldırır. Bu tipik bir av agresyonudur. Ancak çok daha ciddi bir agresyon var ki kedilerde biz yönelmiş agresyon diyoruz. Kedinin herhangi bir ses, herhangi bir uyaran nedeniyle gerilmesi ve bu gerginliğini boşaltmak için birisine saldırmasıdır. Ki çok ciddi bir saldırıdır. Kedi kendine geldiği zaman o da ne yaptığına üzülür. Elinde olmadan, çünkü bir saldırganlıktır ve ciddi yaralanmalara yol açar ki yönelmiş agresyon dememizin sebebi de sebep farklı olmasına rağmen birisine yönelik bir saldırganlıkta bulunmasıdır. Ki genellikle de belli kişileri seçer. Mesela evde evin hanımı kurbandır, hep ona saldırılır. Halbuki uyaranda bir telefon sesi olabilir, bir kapı gıcırtısı olabilir, başka bir kedinin varlığı olabilir. Hayvan sahibinin ayağıyla getirdiği başka bir kedinin kokusu olabilir. Bunlar kediyi çok gerginleştirip saldırganlığa itebilirler.